Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, iki tane sürpriz pak e, iki tane sürpriz yumurta açacağız. Bir tane de size bu arada miniş göstereceğim. Hemen başlayalım. Ve arkadaşlar sesim gel- gelirse özür dilerim. Hastayım çünkü. Hasta olduğum halde size e, video çekmek istedim. Çünkü kanalımı uzun zaman yani öyle çok şey yapmıyordum. Ben de çekeyim dedim. Neyse hemen başlayalım. İlk başta boyadığım miniş göstereceğim. Boyadığım miniş bu. Gördüğünüz üzere. Ee, yani boyadım tam denilemez. Yeniledim diyebiliriz. Çok yerini boyamadım çünkü. Burada kulakları böyle şeydi. Kahverengiydi. Aynı gözü gibi tonlardaydı. Ondan sonra ben de şey yaptım. Ee, çok kötü görünüyordu böyle. Diğer videomu izleyenler bilir. Yani bu arkadaşım verdiği miniş, e, minişin videosunu izleyenler bilir. Şey... Hmm, İşte orada böyle yarısı böyle gitmişti siyahların. Ee, böyle şu kurdelede de gitmişti. Ben bunu nasıl e, çıkardım? Asetonla mı çıkardım? Hayır. E, aseton bulamadım. Ben de annemin <laughs> makyaj temizleme şeyiyle, suyuyla çıkarmayı denedim. Birden çıktı. Devam ettim. Sonra elim yanlışlıkla buraya değdi. Öyle çıktı. Zaten ben çıkarmayacaktım. Sonra ojemle boyadım bunu. Bence çok tatlı bir miniş oldu. Eee Oynat stil de dediğim gibi harika. İşte yani kullanılacak hale geldi bu miniş. Evet, bu minişi yana alalım. Ve sürpriz yumurtalarımıza geçelim. Şöyle yana koyalım. Şimdi iki tane aldım dediğim gibi. İşte ikisi de burada. Biri yeşil olmak üzere, biri de mavi. Ben yeşili açacağım ilk, mavi sonra açacağım. O yüzden şuraya koyayım. Ne çıkacağını tahmin ediyorum. Çünkü ben bir tane daha böyle yeşil şeffaf almıştım. Bundan balon çıktı. Bundan da eminim ki balon çıkar. Ay bir de şuradan görünüyor bakın. Biraz. İşte o şekilde balon çıkmıştı. Yine aynı balon çıkacak. Eminim yani. Ve arkadaşlar bunu nereden aldınız derseniz ben bunu bizim okuldaki kantinden aldım. Kantinde yeni gelmişti. Ben de video için aldım. Video çekeyim diye. Evet, bir de merak etmiştim içinden neler çıkacak. Evet, açalım. Ucu. Heh. Böyle gördüğünüz üzere. Of, niye soyamadım? Soyamadım. Arkadaşlar. Gerçekten çok zor. Ay. Ay, niye çıkmıyorsun? Gıcık oyuncak. Ne yaptım ben sana? Heh. Ve çıktı. Çöpünü şöyle yana atalım. Şimdi kutumuzun içini açalım. Evet, dediğim gibi bir balon çıktı içinden. Sarı böyle şeffaf bir balon. Tatlı, minişleri kullanabiliriz. Aynı tavşanın renginde. Ve içinden şöyle şekerler çıktı. Ben bunları çok yemiyorum. Böyle.
Bunu da şuraya koyalım. Ve kutumuzu da şuraya koyalım. Şimdi mavi açacağım. Mavinin içinde ne olduğunu tahmin edemiyorum. İnşallah balon falan yoktur. O zaman çok üzülürüm bu sefer. Evet, mavi kutumuzu yani sürpriz yumurtamızı açalım da bunun ucu neredeymiş? Buldum galiba. Yok. Hah, buldum. Şöyle. Ha, bu beni uğraştırmadı. Evet. Acaba ne çıkacak içinden? Açıyorum. Aa, bir şey çıktı. Bu neymiş? Bir tane kolye tarzı bir şey çıktı. Bunu açayım ben. Nerede onun ucu, ucu yok. Ucu yok. Açılmayacak. Hep böyle kaldı. Desem yalan olur. Buldum ucunu. Ee, ay bulamadım. Şöyle şurada. Heh, buldum. Niye yapamıyorum? Tırnaklarım kısa olduğu için mi? Evet. Garip bir kolye tarzı bir şey çıktı. Güzel bence. Balon çıkmadığına mutluyum ben asıl. Şöyle. E, sen, bu galiba güneş. Bu güneş böyle. <coughs> Bu güneş arkadaşlar böyle şey, şey bir güneş. Hmm, işte güneş bence bu. Bu böyle ipi şey. Normal ip gibi böyle biraz e, şey kalın gibi. Bu da şöyle kırılacak gibi görünüyor ya. Evet, bunu yana koyalım. Şöyle. Bunun içinden bir tane de yine şeker çıktı. Bir sürü şekerim oldu. Evet. Bunu da şöyle yana alalım. Bu çöpü de şuraya atalım. Sürpriz yumurtalarımızın içinden bunlar çıktı ve boyadığımız miniş. Evet arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.